Dostlarım herkese selam. Hepinize güzel hafta sonları diliyorum. Tabii ne kadar güzel olabilirse piyasa düşüyor çünkü piyasadaki düşüş temelli bir düşüş mü? Yani ayı sezonuna mı girdik yoksa bir düzeltme, likit düşüşü mü? Bunları ele alacağız arkadaşlar ki baştan söyleyeyim, ben bir düzeltme düşüşü olduğunu, herhangi bir ayı sezonuna girdiğimizi düşünmüyorum. Bu tarz düşüşler arkadaşlar satış baskısı yaratmak adına yapılan düşüşler aslında ve likitasyon tablosunda da bunu net bir şekilde birazdan göreceğiz sizlerle birlikte. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ufak da bir duyurumuz var, önemli bir duyuru. 17 Ekim'de listeleniyor. Halen ön satışta PHM Coin, bir tane PHM Coin 0.015 dolar şu anda Ethereum, Arbitrum ya da BSC ile doğrudan satın alabiliyorsunuz. MetaMask cüzdanınızı bağlayıp cüzdanınızın içerisinde Ethereum'unuz varsa, Arbitrum'unuz veyahut da BSC, BNB'niz varsa doğrudan buradan satın alabiliyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar bizim referans linkimize özel ödüller de var. Heimer 200 yazarak arkadaşlar %200 daha fazla coin sahibi oluyorsunuz. Pepe Heimer Coin'de globalde isim yapmış 7 borsada listelenecek önemli bir ön satış projesidir. Bilginiz olsun, kaliteli bir proje. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Gel gelelim konularımıza. Öncelikle Bitcoin, Ethereum ve Lunc ile ilgili 3 tane tweet paylaştık. Dedik ki Bitcoin için 115.000 dolar altına sarktı. Düşüşün sebebi ABD'nin yeni gümrük tarifeleri, Fed'in faiz indirimi sinyali vermemesi. Kar satışları ve büyük likitasyonlar, yaz sezonu durgunluğu düşüşün Bitcoin'deki sebebi. Ethereum'da peki ne durum? Ethereum son 24 saatte %4'e yakın geriledi. Anlık fiyat 3480, 3450 de dibi var, yani desteği var. Ancak kurumsal alımlar ve ETF girişleri Ethereum'a halen sürüyor. Boğalar pusuda bekliyor olabilir. Düşüşü boğalar fırsata çevirme çabasında arkadaşlar. Lunchcoin'de ise Lunch yükselecek mi? Güncel fiyat 4057. Son 24 saatte yatay seyrediyor ancak Ağustos ortasında kritik güncellemeler var bildiğiniz üzere. Topluluk güçlü ve yakımlar sürüyor. ETF'ler ve BTC yükselirse arkadaşlar Lunch da yükselir, uçar dedik. 3 tane tweet attık. Şimdi düşüşün asıl kaynağı Bitcoin'in 115.000 dolar altına sarkması. Bitcoin 115.000'deki desteği maalesef ki tutunamadı. Desteğin altına sarktı. Yaklaşık %2 düştü desteğin altına. An itibariyle 112.000 dolara kadar gerileyen Bitcoin şu anda 113.600 dolarda. Peki bizim bir sonraki desteğimiz neresi hocam? 110.000 dolar. Eğer Bitcoin 110.000 dolar altına sarkarsa işte o zaman tehlike çanları altcoin'ler için çalabilir arkadaşlar ama Bitcoin 110.000 dolar altına kadar düşmezse, 110.000'e ve 110.000 altına düşmezse sıkıntı yok demektir. Tekrardan toparlayabilir ki bizim beklentimiz de 112.000'den tepki alıp tekrardan 116, en aşağı 116-117.000 dolarlara tekrardan oturması. Yani Bitcoin'de ortalamada önümüzdeki günlerde %3'lük bir yükseliş tekrardan göreceğiz. Sebebi de likitasyon aslında bakıldığında. Şu şekilde likitasyon verilerine bir bakalım. Son 24 saatte 615.000 Daha doğrusu milyon dolar, 615 milyon dolar likit edildi. 145 bin trader likite uğradı arkadaşlar. Likitasyonlarda ciddi hezimet var. Ayrıca likitasyon ısı haritası son 24 saatte 115, 116 bin, 117 bin dolarları gösteriyor. Aşağılar tertemiz oldu. Bakın burası önemli. Çünkü bu düşüş bir likit düşüşüydü ve şu görmüş olduğunuz long pozisyonlarının likit seviyesi, long pozisyonların likit seviyesini tek tek patlattılar. Burada bakın hiçbir yoğunluk yok. 112'lerde, 113'lerde çok ufak yoğunluklar var. Bunlar sıkıntı arz etmez. Ama yukarı seviye 115, 116 ve 117 bin dolarlarda şu anda yeni likit seviyesi. Bu da ne anlama geliyor? Bitcoin tekrardan 116-117 bin dolarları test edecek. Belki de en önemli konu burada bu düşüş arkadaşlar bir likit düşüşü, düzeltme düşüşü. Herhangi bir kalıcı bir düşüş burada beklemeyiz. Tekrardan piyasanın toparlanacağını düşünen taraftayız. Şimdi teknik analiz altcoin'de 24 saatlik düşüş dikkat çekti. Düzeltme mi, temelli bir düşüş mü? DOT son 24 saatte %5'in üzerinde değer kaybetti. Lunc da aynı keza %10'a yakın değer kaybetti. Bu piyasa belirsizliğinden ötürü bir düşüş olarak belirtiliyor arkadaşlar. Yatırımcılar satış yapıyor. Panik satış yapıyor tecrübesiz yatırımcılar. Bence benim düşüncemce şu anda arkadaşlar satıştan ziyade toplamak burada önem arz ediyor. Çünkü olası bir Ethereum ve Bitcoin yükselişinde zaten Lunchcoin en aşağı %6.27 ile 61-62'lere kadar yükselecek diye düşünüyoruz. Yani burada kritik direncimiz bizim 65, 65'lere tekrardan gelebilir. Yani şu anki fiyat kaç hocam? 57. 57'den 65'e %13 burada kar yazar. Ve bu seviyeler dibin dibi seviyeler. Yani şu görmüş olduğunuz kanal dibin dibi kanal. Hani burada yine güncel bir kanal var. Şurada da yine bir güncel kanal var. 61-65 arası ama bizim şu an dibin dibindeyiz. Yani toplamaya münasip mi? Evet münasip. Tekrardan yükselir mi? Evet yükselir. Biz yükselmesini bekleriz burada tekrardan arkadaşlar. Ama Ethereum tekrardan Ethereum özellikle de 3500'e kadar geriledi. Ethereum'da kritik seviye arkadaşlar 3400. 3400'ün altına Ethereum sarkarsa bak buradan desteğe kadar iğnesini attı, tepki aldı. Destekten tepki alması güzeldir. Ama burada 3400'ün altına sarkarsa 3200'lere kadar düşüş sinyali verir. Bu da Ethereum'da %7 %8 düşüş anlamına gelir ki bunu kimse yaşamak istemez. O yüzden 3400'de buradan tepkiyi alıp tekrardan arkadaşlar en aşağı 3600'lere Ethereum'da şu anki fiyat itibariyle %3'lük bir yükseliş göreceğiz gibi duruyor. Bilginiz olsun. Yani özetle piyasalarda bir düzeltme düşüşü var. Piyasalardaki bu düşüş düzeltme likit düşüşü. İçiniz rahat olsun. Yükselişten önce düşüş her zaman gelir. Ben asıl yükselişi bekliyorum. Düşüşler olsun ki bunun sonu yükselişe bağlansın. Evet, detaylar geldikçe konuşacağız. Mutlaka takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Ayrıca almak isteyen dostlarımız 17 Ekim'de listeleniyor. PEPE HEİMER 17 Ekim listeleme tarihi 7 borsada listelenecek. Almak isteyen arkadaşlar bizim referansımızla satın alarak ödül ve etkinliklerden faydalanabilirler. Linkler açıklamalar ve yorumlarda.